yüz doksan metre uzunluğundaki gemi Mısır'daki Süveyş kanalında karaya oturdu. Hong Kong bandıralı Xin Hai Tong yirmi üç adlı yük gemisi kanaldan geçemedi. Dünya ticaretinin önemli noktalarından biri olan kanalda trafik akışı saatlerce durdu. Kanal idaresinden yapılan açıklamada gemide arıza meydana geldiği, bu yüzden manevra yapamadığı belirtildi. Römork ve kalvuz gemileri seferber oldu. Dev gemi ancak üç buçuk saat sonra hareket edebildi. iki bin yirmi birde Süveyş kanalında karaya oturan Ever Given adlı gemi altı gün sonra kurtarılabilmişti. Küresel ticareti sekteye uğratan geminin kanala maddi zararının en az bir milyar dolar olduğu açıklanmıştı.